Selamlar. Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere enflasyon verisi sonrası Fed'in elinin nasıl sıkıştığını, güçlü dolar temasını, endekslerdeki son durumu ve TradeAll platformunda paylaştığımız birkaç analizi, özellikle ham maddeler tarafından bahsetmeye çalışacağım. Ben Deniz Uraz Çay, bayrağı değerli üstadım Özgür Hatipoğlu'ndan devralıyorum. Kısaca kendimden bahsetmem gerekirse yaklaşık bir on senelik yatırım dünyası e, geçmişim var. Bunun yedi senesi uluslararası piyasalarda, son üç buçuk senesi de teknoloji girişimleri, e, girişimcilik dünyasında oldu. E, Hızlıca analizler tarafına e, başlayalım. Göreceğiniz üzere Fed'in e, takip ettiği, yakinen takip ettiği ana göstergesi olmasa da e, A B D tarafında enflasyonu gösteren C P I endeksini size bu sayfada gösterdim. Aşağıda e, kalemleri tek tek görebilirsiniz. E, burada bahsetmek istediğim nokta şu. Çok uzun zamandır Fed pandemi bazlı e, geçici etkilerden bahsediyordu. Ekim ayı verisinde bu geçici etkilerin aslında çok da geçici olmadığına dair e, bazı e, temalar, açıklama, bazı noktalar gördük açıkçası. Şimdi bunlardan birkaçını bahsedeyim size. Örneğin e, ikinci el araç fiyatları. Şimdi göreceksiniz e, Haziran ayında bu on buçuk artıştan sonra Temmuz'da sıfır nokta iki artış yaşamış ve şu artış düzeyinde ciddi bir azalış olmuştu. Ağustos ve Eylül ayında da burada düşüşler yaşanmıştı. Ekim ayında tekrardan artış gözükmesi, keza işte yeni araçlarda buradaki artışı görüyorsunuz. Veya transportation, işte uçak e, ücretleri gibi noktalarda tekrardan artışı görüyorsunuz. Bu noktalarda tekrardan böyle yaşanan artışlar bu geçici temasının ciddi olarak piyasada test edildiği, aslında F E D de bu noktada çok da uzun vadede geçici noktasında doğru olabilir ama kısa vadede en azından bu risklerin devam ettiği ve acaba burada bir miktar tonunu yavaşlatsa mı düşüncesi altında fiyatlamalar gördük. Bir diğer önemli nokta bu enflasyon verisinde sadece geçici olan kalemler değil, geçici olmayan kalemlerde de ciddi artışlar söz konusu. Örnek veriyorum, burada işte sağlık harcamalarında artışı görüyorsunuz. E, bir, geçen ay düşüşten sonra gene artış. E, kiralarda artışlar devam ediyor. Yani açıkçası şöyle özetleyebiliriz. E, tedarik zincirlerindeki problemler doğru geçici diye tanımladığı kalemlerde tekrardan geri geldi. Ama enflasyonda yayılma riski geçici olmayan kalemlerde de e, görülüyor. Yani e, Çin'den gelen e, malların e, Kaliforniya'daki kira fiyatlarını ne kadar etkileyeceği açıkçası tartışılır. Bununla ilgili olarak da piyasalarda e, açıkçası bu enflasyon verisi sonrası e, dolar pozitif ve e, Fed'in elini zorlaştıracak fiyatlamalar e, da bulundu. Bir diğer önemli gelişme e, dün açıklanan e, New York İmalat Endeksi. E, bu endeks otuz nokta dokuz açıklandı. E, bu geçmiş iki bin iki yılından itibaren koydum bu tabloyu. Geçmiş yıllarda da e, yukarı yönlü birçok e, noktada açıklamalar bulunmuş. E, yani otuz nokta dokuz manşet rakamda yüksek gözükse de geçmişte benzer rakamlar görülmüş e, bu veri setinde. Ancak imalat tarafında fiyatlar ve istihdam alt kalemleri e, rekor seviyede gerçekleşti. Dolayısıyla burada gene e, hani sadece enflasyon verisi değil, e, diğer veri setlerinde de enflasyonist baskının devam ettiği net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Tabii bunun etkileri olarak da e, birkaç tane şeyden bahsetmek lazım ama ilk olarak ben önemli bir ayrışmadan size bahsetmek istiyorum. S and P beş yüz e, TÜFE verisi ve tüketici güveni grafiğini burada size gösteriyorum. Şimdi e, Nisan ayı sonrasında tüketici güveninde çok ciddi bir düşüş yaşandı. Bu düşüşün ana nedeni enflasyondaki yükseliş ve Ekim ayındaki veri setiyle beraber zaten artık iyicene dip noktalara gitmiş durumdayız. Ancak hisse senedi piyasası enflasyonla beraber yükseliyor. Şimdi burada bir kısa bir de uzun vadeli değerlendirme yapmamız lazım. Ee, uzun vadede aslında e, büyümeye negatif olmayacak bir enflasyon hisse senedi piyasası için pozitif. Bu ne demek olur? Ee, işte fiyatları e, üreticiler e, tüketicilere yansıtabilir. Günün sonunda satış rakamları ve kâr marjları, hem kâr marjları korunur hem de satış rakamları artış gösterir. Ama kısa vadede tüketici güveninin bu kadar sert geri çekilmesiyle S and P beş yüz ve hisse senedi endeksindeki yükselişin devam etmesi burada açıkçası bir düzeltme, en azından yüzde onluk olmasa bile ufak bir düzeltme, yüzde beşlik bir düzeltme bir rakamın karşımıza çıkabileceğini bize gösteriyor. Kısacası uzun vadede hisse senedi endekslerinde pozitif görüşümüzü korumakla beraber kısa vadede aşağı yönlü risklerin oldukça arttığını e, görüyoruz. Bunun bir göstergesi olarak Nasdaq yüz endeksi haftalık grafiğini size göstermek istiyorum. Burada iki bin yirmi senesinden itibaren aldım.
E, göreceksiniz şu trend line'ı, yeşil olarak çizdiğim trend line'ı çok muhteşem bir e, grafik e, şey çizgi değil. Şurada biraz daha üstünde kalıyor ama genel olarak görünümü göstermek için yapıyorum size. Ne zaman e, fiyatlar buraya gelse bir miktar satış baskısıyla endeks kar- karşılanıyor. Şurada da gördüğünüz gibi buraya gelmiş durumdayız. Ve burada e, Nasdaq tarafında e, S and P beş yüzden daha fazla olacak. Bir miktar bir satışla karşılaşmamız söz konusu olabilir. Ama dediğimiz gibi uzun vadeli pozitif görüşümüzü koruyoruz. Bilanço sezonu oldukça kuvvetli geldi. E, ancak e, bir miktar burada e, satış e, çıkış önümüzdeki dönemde yaşanacak uzun vadeli alışlar için bir buy the dip stratejisi olarak sağlıklı olacaktır görüşündeyiz. Şimdi ana noktaya gelelim. A B D on yıllıkları. Çünkü buradan e, dolar endekslerine de bağlamak istiyorum. A B D on yıllıklarında e, haftalık grafiği şöyle göstereyim size. Bu haftalık grafikte iki bin on sekizden beri olan e, vadelileri koydum. Bu şunu gösteriyor. A B D on yıllık getirisi düştükçe vadeli fiyatlarında artış gözüküyor. Ve iki bin on sekiz yılından beri baktığınızda işte ilk e, şeyi, ilk e, yükseliş trendine, yani getirilerdeki düşüş trendine e, Ocak ayı gibi kırıyor. Daha sonra Ağustos ayı gibi gene kırıyor ve şu anda gene önemli bir noktaya gelmiş bulunuyoruz. Ee, hani biraz daha rakamlara geçersek şu anda bir altmış seviyelerinde. Ee, bunun önümüzdeki günlerde açıkçası bir altmış sekiz bir yetmiş iki bandına doğru çekmesi söz konusu. Ee, bununla bağlı olarak da tabii ki dolar endeksinde yükselişler devam ediyor. Haftalık grafiği size burada gösterdim. on yıllıklardaki yükselişin devam etmesi net bir şekilde burada dolar endeksinde yukarı hareketi destekliyor. Şu anda doksan beş kırk seviyelerindeyiz. Açıkçası burada doksan beş yetmiş, doksan altı sıfır beş seviyeleri ilk direnç bölgeleri olarak takip edilebilir. Dolar endeksini de sonlandırdıktan sonra birkaç tane daha farklı enstrümandan bahsetmek için Tesla hissesinden bahsetmek istiyorum size. Tesla biliyorsunuz Elon Musk'ın tweetleriyle çok hareketli bir hisse. Ama günün sonunda bu elektrikli araç trendi, bu yeşil dönüşüm trendinin lider hisselerinden bir tanesi. Şirketle ilgili hani temel olarak şöyle bir analiz size yapabilirim. Kariyerine, şirket kariyerine <laughs> baktığınızda özünde bir araç üreticisi olarak başladı. Zaman içinde enerji şirketine devrildi. Şimdi de bir yazılım şirketine dönüşme şeklinde bir süreci söz konusu. Hem bu yapay zeka hem de kendi kendini kullanabilir, kullanabilen araç teknolojisiyle.
Şimdi bu şu yüzden önemli. Tesla'yı çok uzun zamanlar boyunca, hani, hani bu daha tabii yakın bir grafik ama çok uzun zamanlar boyunca araç üreticiyle karşılaştırıldı. Bunun çok doğru olmadığı ortaya çıktı. Çünkü niye? Araç üretiminden enerjiye, enerjiden yazılıma geçmek özünde çok ciddi bir karlılıkta farklılık demektir. Bu sürecin Tesla'nın nakit pozisyonlarına da e, olumlu yansıdığını görüyoruz. Günün sonunda çok uzun bir zaman e, nakit yakan ve dışarıdan finansmanla operasyonlarını e, yürüten şirketin artık böyle bir gereksinimin olmadığı e, ve karlı durumda olduğu gözüküyor. Ancak Elon Musk'ın tweetleriyle e, bin iki yüz seviyelerin üzerinde e, günlük grafikte görüyorsunuz. Aşağılardan bin dolar seviyelerine kadar geriledik. Burada dokuz yüz on dokuz yüz elli dolar bandına doğru bir hareket yaşanabilir. Ama bu bölgede tekrardan özellikle şuradaki elli günlük hareketli ortalamayla beraber alımların yoğunlaşacağını düşünüyoruz. Çünkü e, genel olarak analiz tavsiyeleri de e, Tesla üzerinde pozitif ve belirttiğimiz trendlerde ana oyuncu olmasının e, çok önemli bir e, etken olduğunu düşünüyoruz. Bir diğer farklı nokta, e, bu sabah da bundan bahsetmiştik. E, sabah notlarımızda TradeAll platformundan görebilirsiniz. Çin A B D görüşmelerinde sonrasında tarımsal ürünlerde bir hareketlilik söz konusu. Şöyle bir durum var. Trump döneminde belirtilen bazı sözler vardı. İşte seksen bir milyar, seksen milyar dolarlık tarımsal ürün alımı ile ilgili olarak. Çin bu tarafta geri kalıyor. Kısa vadede Biden-Xi görüşmelerinden de olumlu sonuçların çıkmasıyla soya fasulyesinde bin üç yüz on beş bölgesine doğru bir hareketlilik yaşanabilir. Çin tarafında o verdiği sözlerin bir miktar daha gerçekleştirilmesiyle ilgili olarak. Sunumun son grafiğini reel getirilerle bitiriyoruz. Şimdi burada on yıllıkları koydum. Beyaz çizgi A B D, mavi çizgi de Almanya on yıllıkları. Burada şöyle bir önemli bir nokta var. Hem F E D sonrası, hem TÜFE verisi sonrası, hem dün New York imalat verisi sonrası altın güçlü kalmaya devam ediyor. Aslında on yıllıklar yükselirken altının güçlü kalması, tabii bir miktar enflasyon fiyatlaması da buna dahil. Ama özünde bir noktadan sonra getirilerin getirisi olmayan bir ürünün önüne çıkıyor olması lazım. Ancak burada hala e, reel getirilerde çok dip seviyelerde olmamız altın fiyatlarını destekliyor. Ancak e, şunu unutmamamız lazım. E, önümüzdeki günlerde e, benim düşüncem e, bu TÜFE verileri e, ve açıklanan diğer verilerin enflasyonist baskıları geçici o geçici diye tanımlanan noktalarda çok geçici olmama şeklinde riskleri arttırmasıyla Özellikle tapering sürecinde, varlık alım programı sürecinde daha hızlı bir sona gidiş yaşanabilir. F E D başkanlarından böyle açıklamalar gelebilir. Bunu da şöyle özetleyeyim size. Geçtiğimiz F E D toplantısında bir konu çok net bir şekilde ortaya çıktı. O da neydi? F E D varlık alım programıyla faiz artışı sürecini birbirinden çok güzel bir şekilde ayırdı. Dolayısıyla bu varlık alım programında daha hızlı bir sürece girmesi piyasaları kısa vadede e, hareketlendirebilir, e, volatiliteyi arttırabilir. Bizim temamıza pozitif yarar. Yani endekslerde işte e, satışları arttırır, bir düzeltme yaratabilir ama uzun vadeli pozitif olacaktır bu. E, işte e, dolar endeksinde pozitif görünümü e, arttırır. Ancak e, altın tarafında daha önemli bir hareket olacaktır. Çünkü satışlar çok sert bir şekilde gelecektir. Dolayısıyla bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz altmış beş civarında fiyatlanıyor şu anda dolar ons. F E D başkanlarından bu tarz bir açıklama duyarsak eğer açıkçası aşağı yönlü hareketlerinde çok sert olacağını düşünüyorum. bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz dolar ons ilk izlediğim iki destek bölgesi. Şimdi size bu hafta TradeAll platformumuzda dün paylaştığımız bakır fiyatları ve Çin konut sektörüyle ilgili bir analizi paylaşmak istiyorum. TradeAll analiz sayfamızda bu analizimizi bulabilirsiniz. Çin konut fiyatları iki bin on beşten beri aylık olarak ilk defa negatif bölgeye geçti. Bununla beraber aynı zamanda bu işte Evergrande tarzı property developers dediğimiz işte konut üreticilerinin tahvil getirileri çok ciddi olarak artış gösteriyor. Bu da yani sonuçta konut sektöründe risklerin giderek arttığı bir döneme giriyoruz. Şimdi bunu Çin tabii ki e, büyümeye olan negatif etkisinden ötürü birdenbire asla bırakmayacaktır. Dolayısıyla burada Lehman tarzı bir kriz asla olacağını ben kesinlikle zannetmiyorum. Öyle özetleyebilirim. Ama bu demek değildir ki e, bu ani yaşanan yükselişin, işte konut fiyatlarındaki düşüşün e, endüstriyel metaller tarafında etkisi hiç olmayacak. Burada açıkçası e, biz kısa vadede daha önceki e, spike'larda, bu getirilerdeki yükselişlerde bakır fiyatlarını incelediğimizde e, hep satışlarla karşılaştığımızı görüyoruz. Hatta kısa vadeli değil, orta uzun vadede karşılaştığımızı görüyoruz. E, bizim analizimiz sonucunda hani kısa vadeli belki bir e, trade buradan çıkabilir ama uzun vadeli süreçte e, işte iki bin sekiz, e, iki bin on bir, iki bin on dört, iki bin yirmi iki dönemlerine baktığınızda şu grafikte hep kırmızı bölgelerde Risklerdeki artışlarla beraber bakır fiyatlarında azalışlar söz konusu. Burada da son zamanlarda pozisyonlanmalarda bakır kontratlarında uzun pozisyonların azaldığı ama kısa pozisyonların korunduğunu da görüyoruz. Dolayısıyla kısa vadede açıkçası böyle yüzde dört, yüzde beşlik bakır fiyatlarında bir aşağı çekiliş, hem konut sektöründeki durum, hem buradaki risklerin artışı, hem pozisyonlamalarla bağlı olarak yaşanabilir. Bu şekilde bakır fiyatlarını da inceledikten sonra bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Herkese çok teşekkürler. Herkese bol kazançlı seanslar dilerim.